Evet yavrular, merhabalar. Türkçesi varken konusunun artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Okulistikteki testimizi de aradan çıkartalım istiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Numaralanmış cümlelerin hangisinde Türkçe karşılığı olduğu halde kullanılmış yabancı sözcük vardır? Kardeşler, tercüme edilmiş, tercüme etmek nedir biliyor musunuz? Çeviri. Tercümenin Türkçe karşılığı çeviridir. O halde cevabım Denizli'dir. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi Türkçe değildir? Kardeşler, hayat diye bir sözcük var, bilir misiniz? Hayat. Bu sözcüğün eş anlamlısı nedir? Yaşam. Eş anlamlılığı anlatırken ben size böyle birazcık da ne yapmıştım? Detaylandırmıştım. Çünkü Türkçe Çince'den, Arapçadan, Farsçadan, Fransızcadan, İngilizceden etkilenmiştir ve pek çok dillerden. Doğal olarak arkadaşlarım bu tür dillerden sözcükleri alıyoruz biz. Sonra da Türkçesini buluyoruz. Türkçesi de güzel oturuyor. Ama eski hali de hala duruyor. Hayat sözcüğü Doğu dillerinden gelen bir sözcüktür. Bunun Türkçe karşılığı yaştan gelen yaşamdır arkadaşım. O halde yaşamak sözcüğü Türkçedir. Bahane sözcüğünü nasıl okuyoruz biz? Bahane. Bak şöyle okuyoruz arkadaşlar. Şuradaki A şapkalı A, yani A uzun. Türkçe'de uzun A yoktur arkadaşlar. Size bir yöntem söylüyorum. Bir ilave bilgi olsun istiyorum. Bütün bu sözcükleri aklınızda tutamazsınız ama mantığını oturtabilirsiniz. Ben de ezber yapmadım. Bahane sözcüğünü nereden mantık yürüttüm? Türkçe'de uzun A yok. O halde bahane sözcüğü Türkçe değil. Bunu okurken arkadaşlar A'yı kısa söylemek de nedir? Aslında telaffuz, diksiyon hatasıdır. Avutsun
Bahaneler, avutsunlar beni avutabilirseler onlar.
falan diye bir şarkısı var Sagopa Kajmer'in. Orada çok da güzel bir şarkı ama bahane ifadesi bu şarkıda olduğu gibi yanlıştır. Bahane uzun söylenmek zorundadır. Mesela İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı vardı. Bunu babalarınız, anneleriniz bilebilir.
Aşıksın.
Aşık. Aşık ne demek bilen var mı? Aşık arkadaşlarım topuğunuzun üstündeki kısma diyoruz biz. Ayağın bir kemiği gibi bir şey. Aşıksın derken birine gönül bağıyla bağlı olmak anlamında kullanmak istiyor. O yüzden konuşmalarımıza, ifadelerimize dikkat edelim. 3. Verilen metinde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi Türkçe değildir? Yatak Türkçe arkadaşlar, adı üstünde yatmaktan gelir. Silmek adı üstünde silmesi. Arkadaşlar zahmet, zahmet rahatsızlık demektir. Dolayısıyla Türkçe değildir. Ortalık sözcüğünde kökü ortadan geliyor.
Türkçesi varken panosuna yerleştirilen sözcüklerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Peki, kampüs. İnşallah benim öğrencilerim güzel güzel bölümlerde, üniversitelerde okuyacaklar. Orada mesela benim okuduğum dandik üniversitenin adı İstanbul Aydın Üniversitesi Florya Kampüsü. Kampüsü değil, yerleşkesi dememiz lazım geliyor. Bizim bu tür imkanlarımız, imkan arkadaşlar olasılık değildir. Nedir biliyor musunuz? Olanaktır. Burada söylenişi çok benziyor diye karıştırmanızı ummuş ama karıştırmayın. Kaide kural evet, samimi ve içten evet arkadaşlar. Neymiş o zaman? İmkan yanlışmış. Türkçe dersinde yabancı sözcük kullanmayalım etkinliğinde öğrenciler kullandıkları her bir yabancı sözcük için 10 puan kaybedecek. Tamam. Büyük bir plaza açıldı. İş hanı diyebilir miyiz? İş evi diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Babam ofisi oraya taşıyacak cümlesinde ofiste arkadaşlar iş yeri diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Burada 20 puan kaybetmiş. İki tane var diyelim, uzatmayalım. Bu bölgede yaşayanlar hava kirliliğine maruz kalıyor. Arkadaşlar maruz kalmak, burada bir tane maruz ifadesi bulunuyor. Enine boyuna düşündü, yalnız olanlara bir anlam veremedi, burada hiç yok. Masanın üstünde ne olduğunu bilmediğim objeler vardı. Obje arkadaşlar eşyadır. O halde Yusuf iki tane Türkçe olmayan sözcüğü kullanmış.